Değerli 10. sınıf öğrencilerim, hepiniz 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı provasına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle birlikte hocalarınızın sınavda sorabileceği MEB kazanımlarına, MEB senaryolarına uygun birebir uyumlu sorular çözeceğiz arkadaşlar. Sizlere harika bir sınav hazırladım burada. Yaklaşık 10 tane soruyu çözeceğiz sizlerle birlikte ve hepsini ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Ve çoğu da emin olun sınavda karşınıza gelecek arkadaşlar. Tam bir yazılı provası sizlere bekliyor. Hocam bunun genel tekrarı yok mu? Var arkadaşlar. 10. sınıf tekte bitir genel tekrarı da kanalımızda bulunmakta. Mutlaka ama mutlaka o videoyu da izleyin arkadaşlar. Orada genel tekrar, konu tekrarı yapıyoruz. Burada ise ne yapıyoruz? Sınava hazırlık yapacağız ve 9 tane soru çözeceğiz sizlerle. Lütfen ama lütfen emeğe karşı olarak videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10. sınıf Maarif modele uygun coğrafya konu anlatımlarımızda tabii ki de kanalımızda yer alıyor arkadaşlar. Ona da mutlaka ama mutlaka ulaşabilirsiniz. Hadi gelin isterseniz hız kesmeden ne yapalım? Başlayalım. Önce bir beğen, hemen abone ol, hemen geliyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Gelsin birinci sorumuz. Arkadaşlar birinci sorumuz diyor ki haritadaki levha sınırlarının dağılışı ile yüksek şiddetli deprem kuşakları ve aktif volkanların bulunduğu alanlar arasındaki paralelliği yer kabuğunun yapısıyla açıklayınız diyor. Değerli arkadaşlar bize burada diyor ki levha sınırlarıyla depremler arasında, aktif volkanlar arasında nasıl bir ilişki var diyor. Bakın burada açıklamaları tek tek yazdım sizler için arkadaşlar. Buraya baktığımızda açıklamanın en temel şeyi budur. Arkadaşlar levha sınırları yer kabuğunun en zayıf ve en hareketli noktalarıdır. Bu noktalar çok fazla zayıf olduğu için kırılmalara yol açar. İşte bu kırılmalar arkadaşlar fay hatları olarak nitelendirilir burada. Bunlar birbirine yaklaşır, birbirinden uzaklaşır ya da birbirine yanlar arkadaşlar. Ve bu bağlamda fay hatları oluşur. İşte bu fay hatları mantodaki konveksiyonel akıntılarla ne yapar? Hareket eder ve hareket etmesiyle birlikte şiddetli tektonik depremleri oluşturur arkadaşlar. İşte biz bu enerji boşalmasına deprem ismini veriyoruz. Yani hocam buradaki levha sınırları neymiş? Onlar zayıf bir yermiş, hareketli bir yermiş. Zayıf olduğu için kırılgan yapıda ve bu bağlamda fay hatları yoğun ve fay hatları yoğun olduğu için buralarda depremleri ve volkanik patlamaları görebiliyoruz. Yine levhaların özellikle birbirinden uzaklaştığı alanlarda, dalma batma zonlarında magmanın yeryüzüne yakınlaşması, yani yeryüzüne çıkması arkadaşlar ne yapar? Kolaylaşır ve aktif volkanik kuşaklarda bu şekilde oluşur. Pasifik ateş çemberi dediğimiz ateş çemberi bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bakın sınavda hocanız bu tarz bir soru sorar. Levha hareketleri, levha hareketlerinin sınırları ve özellikleri sınavda karşımıza gelir arkadaşım. Buraya sen bir 10 puan yaz. Buradan 10 puanlık bir soru gelir. Özellikle deprem konusuna dikkat edin. Volkanizmada bak. Derinlik volkanizması, yüzey volkanizması, bunlara yine dikkat edin arkadaşlar. Ve deprem ve volkanizmanın dünyada görüldüğü alanlara da şöyle bir bakın. Çünkü kitabımız içerisinde, Maarif model kitabımız içerisinde iki sayfayı buna ayırmış arkadaşlar. Böyle karşı karşıya iki tane sayfa buna ayrılmış. O yüzden onlara da mutlaka ama mutlaka bakın. Hadi gelin devam edelim burada. Başka ikinci sorumuza bakalım. Bakın burada bir peri bacası vermiş. Peri bacası oluşum aşamalarını gösteren görsele dayanarak kayaç yapısını ve kurak iklim özelliklerinin bu şekillerin olgunlaşma ve bozulma süreçlerinde nasıl etkilediğini açıklayınız. Arkadaşlar burada neyi görüyoruz? Peri bacasını. Peri bacası akarsu aşınım şeklidir. Gelin bakalım sorumuzun cevabına neler öğreneceğiz arkadaşlar burada. Peri bacasında özellikle dış kuvvetlerin etkisini görmekteyiz burada ve özellikle bir kayaç yapısı etkilidir. Arkadaşlar peri bacalarında iki türlü kayaç vardır. Alt tarafta aşınmaya karşı dirençsiz, kolay aşınabilen özellikle tüf gibi kayaçlar vardır. Bunlar çok kolay aşınır. Ancak yukarı kesimde daha zor aşınan, aşınması zor olan bazalt gibi, granit gibi sert kayaçlar vardır. O yüzden alt taraf kolay aşınırken üst taraf aşınmıyor arkadaşlar. Bu kayaç yapısına örnektir. İklim koşulları da şöyle. Arkadaşlar burası sel suları ya da akarsularla bitki örtüsünün cılız olması hasebiyle kolay bir şekilde aşındırılır arkadaşlar. O yüzden burada arkadaşlar sel suları ne yapar? Burayı kolay bir şekilde aşındırır. Çünkü burası bitki örtüsü zayıfmış, bitki örtüsü cılız. Tabii ki rüzgarlar da bitki örtüsünün seyrek olmasından dolayı burada çok kolay bir şekilde aşındırma yapabilir arkadaşlar. O zaman hocam peri bacasının oluşumunu 3 maddeyle açıklamak istersem kayaç yapısı 1. Yukarıda sert kayaçlar olan volkanik kayaçlardan granit, bazalt var. Aşağıda ise daha kolay aşınabilen tüf var. Yarı kurak iklim şartları nasıldı? Hocam yarı kurak iklime bağlı olarak burada bitki örtüsü cılızdı, bitki örtüsü seyrekti, akarsular, sel suları kolay aşındırma yapıyordu. Yine rüzgarlar da burada aşınımda en son olarak etkili olduğunu söylüyoruz. Bakın ikinci sorumuz da bu şekilde. Hocanız size belki peri bacasını değil de gider kırgı bayırı verir arkadaşlar. Ya da mesela hocanız arkadaşlar penepleni verir, platoyu verir. O yüzden bunlara dikkat edin. Akarsu aşınım şekillerinden karşınıza soru gelir arkadaşlar. 10 puan da buraya yazın. İkinci sorumuz bu şekilde. Bakın bozulma sürecinde ise özellikle üstteki sert tabaka artık ne yapar? Düşer. Burası arkadaşlar alt taraf aşındığı için üst taraf düşer ve bu şekilde bozulur.
Bakın dış kuvvetler dediğimiz aşınım ve birikim süreçlerinin yeryüzü şekillerine etkisi konusu var arkadaşlar. Bu konuda hocalarınız mutlaka bir görsel verir. Bu görseldeki arkadaşlar sizlere dış kuvvetlerin özelliklerini sorar. Bakın burada da diyor ki görselde numaralandırılarak verilmiş şekillerin isimlerini yazınız. Her bir yeryüzü şeklinin oluşumunda etkili olan aşınım ve birikim süreçlerini yazınız. Arkadaşlar birinci görsele baktığımızda burada dağların denize paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz'de gördüğümüz ne var arkadaşlar? Falez oluşumu vardır, tamam mı? Bir numarada falez. Falezler dalga aşınımıyla meydana gelir. Denizin hemen kenarındaki uçurumlardır. 2 numarada akarsuyun getirdiği malzemenin akarsuyun ağız kısmına, yani akarsuyun denize döküldüğü yere birikmeyle oluşan delta ovası vardır. Delta ovası akarsu birikim şeklidir arkadaşlar. Unutmayalım. 3'te yüksek dağlık alanlarda gördüğümüz buzul aşınımıyla meydana gelen arkadaşlar sirk gölleri vardır. Buzul aşınımıyla meydana gelir. 4'te ise kurak ve yarı kurak alanda özellikle çöllerde gördüğümüz mantara benzeyen mantar kaya vardır arkadaşlar. Bu da özellikle rüzgar aşınımıyla meydana gelir. Hadi tekrar edelim. Bir de falez vardı. Falez dalga aşındırmasıydı. İkinci görselde delta vardı. Delta akarsu biriktirmesiydi. Üçüncüde buzullar vardı. Buzullar neydi? Buzul aşınım birikimi olan sirkler vardı. Ve dörtte ise mantar kayayı görüyoruz. Yani rüzgar aşınım şeklini görüyoruz. Bir diğeri, hocalarınızın kesinlikle soru soracağı yerden birisi arkadaşlar. Muhtemelen buradan soru gelecek karşınıza. Neden? Çünkü bir saha çalışması çok önemli. Coğrafyada konular içerisinde de var. O yüzden hocalarınızın kazanımlar, senaryolar içerisinde mutlaka ama mutlaka yer edinen ve hocalarınızdan mutlaka soracağı bir konu. Bir saha çalışması, arazi gezisi yapılırken dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir? Mutlaka sorulur arkadaşlar bu. Dikkat edin, 10 puanlık sorunuz da burada var. Arkadaşlar bir arazi çalışması yapılırken dikkat etmeniz gereken şey bir ön hazırlıktır. Önce bir araziyle ilgili ön hazırlık yapmanız lazım. Gidilecek bölgenin haritaları incelenmeli, hava durumu kontrol edilmeli ve rota planı çıkartılmalıdır. Yani bir ön hazırlık ve bir planlama yapılmalı. Birincisi bu. Çünkü buradaki gidilecek yeri bilmeniz lazım. Daha önceden biraz da olsa bilgi sahibi edinmeniz lazım. 2. Ekipman seçimi. Gideceğiniz coğrafi koşullara uygun kıyafet giyilmeli, ayakkabı giyilmeli. Hocalarınızın söylediği şeyleri not alabilmeniz için not defteri. Fotoğraf makinesi olmayabilir, belki telefonda olabilir. Yanınıza bir pusula alabilirsiniz arkadaşlar burada. Özellikle arazi gezisi için. Bir diğeri güvenlik ve etik için de doğal çevreye zarar vermemeliyiz. Tehlikeli alanlarda özellikle güvenlik alanlarına, kurallarına uymalı ve mülkiyet sınırlarına da saygı göstermeliyiz. Yani ön hazırlık yapılmalı.
Planlama yapılmalı, ekipman seçimi güzel olmalı ve güvenlik ve etik kavramlarına dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar arazi gezisinde. Tabii ki de arazi gezisinde hocalarımızı çok iyi dinlememiz lazım. Onların önemli gösterdiği yerleri dikkatle görmemiz, bilmemiz lazım ve sorular sormamız da çok önemli arkadaşlar. Arazide gördüğümüz farklı şekillerle alakalı sorular da sormamız önemli. Dördüncü sorumuz bu şekilde. Gelelim beşinci sorumuza. Jeolojik zamanlar içerisinde yer alan kuaterner yani dördüncü zamanla ilgili bilgi veriniz. Arkadaşlar bakın sınavda size hocalarınız jeolojik zamanla ilgili soru sorabilir. Bana göre sorarsa ya paleozoyu sorar ya da kuaterneri sorar. Paleozoik birinci jeolojik zamandır. Arkadaşlar paleozoik'te taş kömürü yatakları var. Pangea kıtası dünya tek bir kıta halinde, biz buna Pangea kıtası diyoruz ve özellikle burada masif araziler var. Eski araziler vardır, sert araziler. Ama bir de kuaterner vardır. Kuaterner döneme baktığımızda özellikle ve özellikle arkadaşlar burada neyi görüyoruz? 1. Senozoik zamanın son evresidir. Hocam Senozoik zamanın ilk evresi neresiydi? Üçüncü zaman olarak bildiğimiz tersiyerdi. Ama son evresi kuaternerdir. Burada insan ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İnsanlığın ortaya çıkışı kuaternerdir. Büyük iklim değişimleri bu dönemde yaşanmıştır burada ve Türkiye'nin şekillenmesi, İstanbul Çanakkale Boğazları'nın oluşumu, Ege Denizi'nin oluşumu bu dönemdedir. O zaman hocanız size sorarsa insanoğlunun ortaya çıkması, iklim değişikliklerinin yani buzul dönemlerinin yaşanması, bugünkü iklim koşullarının görülmesi, İstanbul Çanakkale Boğazları ve Ege Denizi'nin meydana gelmesi kuaterner zamandır. Unutmayalım bunu. Jeolojik zamanlarda soru olarak gelebilir arkadaşlar. En azından bir 5 puan da olsa soru olarak gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. <clears throat> Gelelim bir diğerine. Aşınım ve birikim süreçlerinde arkadaşlar baktık ve devamında ise burada aşınım ve birikimde çözünen kayaç türleri vardı arkadaşlar. Çözünme türleri var. Bu çözünme türlerinden ilk sınavda sorunuz gelmediyse %100 ikinci sınavda gelecektir. Yukarıda verilen iklim grafiğinde görüldüğü yerdeki kayaçların çözünme türü nedir? Özelliklerini yazınız. Çok basit bir şekilde size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bir iklim grafiği verirse hocanız, bak yağış varsa, iklim grafiğinde yağış varsa kimyasal çözünme. Bu kadar basit arkadaşlar. Yağışı görürse ne diyeceğiz? Kimyasal çözünme diyeceğiz. Hocam burada her mevsim yağış var. Kimyasal çözünme. Bitti, bu kadar basit. Bakın burası nedir? Yağışın yüksek olması, nemliliğin yüksek olmasından dolayı kimyasal çözünme var. Hocam yağış az olsaydı fiziksel çözünme.
Yağış varsa kimyasal, yağış yoksa fiziksel. Bu kadar arkadaşlar. Kimyasal çözülmenin olduğu yerde toprak oluşumu hızlıdır. Çünkü buradaki su toprağı hızlı bir şekilde ayrıştırır. Yani fiziksel ayrışmaya göre burada daha hızlı bir ayrışma vardır. Unutmayın. Kimyasal ayrışmada toprak oluşumu daha hızlıyken fiziksel çözülmede toprak oluşumu daha yavaştır arkadaşlar. Unutmayalım. Bakın. Zaten sınava az bir zamanımız var. O yüzden benim burada amacım eveleyip geveleyip sizlerin zamanını almak değil arkadaşlar. Kısa, net, öz. Yaklaşık bir 15-20 dakikada sizlere her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Sınavda çıkabilecek her şeyi pratik notlarla anlatacağım. Beğenmediyseniz mutlaka beğenmeyi de unutmayın bu arada. Takip etmeyi de unutmayın çünkü 10. sınıfta 2. dönem içinde bol bol yazılı çalışmaları ve bol bol notlar, pratik notlar, kodlamalar hepsi kanalımızda olacak arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Boyuna kıyı tipi özellikleri. Arkadaşlar kıyı tiplerinden karşımıza soru gelebilir çünkü dalgalarla alakalıdır. Şöyle kıyı tiplerini kısaca açıklayayım isterseniz. Enine kıyı tipi Ege bölgesinde görülür. Enine Ege, enine Ege, enine kıyı tipi Ege bölgesinde görülür. Girinti çıkıntı, koy ve körfez fazladır. Riya kıyı tipi İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nda görülür. Unutmayalım. Yine arkadaşlar mesela hocanız gitti size neyi sordu diyelim. Fiyortlu Skyerli kıyı tipini sordu. Bunlar deyince de aklına buzullar gelsin, kutuplar gelsin. Kutuplara yakın olan yerde soğuk kuşakta fiyort ve Skyerli kıyı tipi görülür. Norveç, İsveç, Finlandiya, Kanada gibi ülkelerde fiyort ve Skyerli kıyı tipini görürüz arkadaşlar. Haliçli kıyı tipi daha çok okyanus kıyısındaki ülkelerde Fransa, İngiltere gibi alanlarda görülür. Ve şimdi sorumuzda gördüğümüz boyuna kıyı tipi. Boyuna kıyı tipi dağların kıyıya paralel uzandığı alanda olur. Girinti çıkıntının az, koy ve körfezin az olduğu yerdedir. Ve buralarda falezler çok yaygındır. Çünkü bizim ülkemizde bildiğimiz üzere Akdeniz ve Karadeniz'de falez oluşumunu görürüz arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de boyuna kıyı tipi Akdeniz ve Karadeniz'de görülür diyeceğiz, unutmayalım. Boyuna kıyı tipi ve kıyı tipleri önemli. Bir diğeri vadi türü. Bence hocanızın bir diğer soracağı şey akarsu aşınım şekilleri içerisinde yer alan vadi türleridir. Vadi türlerinden karşımıza soru gelebilir. Hocam nasıl vadiler vardı? Mesela V tipi vadi. Mesela arkadaşlar baktığımız zaman Boğaz Vadi, Yarma Vadi ya da asimetrik vadiyi görüyorduk arkadaşlar. Kanyon vadiyi görüyorduk. Bu tür vadilerden soru gelebilir. Bakın buradaki vadi türü demiş. Arkadaşlar buradaki vadi türüne şöyle bir baktığınızda şu şekilde bir V oluşturuyor. Biz buna V tipi vadi ya da çentik vadi deriz arkadaşlar. Burası eğimin fazla olduğu, akarsu aşındırmasının fazla olduğu eğimli yamaçlarda gördüğümüz vadi tipidir. Bunlar arkadaşlar genellikle baktığımız zaman özellikle ülkemizde Karadeniz ve Akdeniz'de görülür. Ne diyeceğiz V tipi vadi için hocamız sorarsa?
Eğimin fazla olduğu yerlerde görülür, dağlık ve engebeli alanlarda görülür ve buralarda akarsu aşındırması fazla, akarsuyun çok hızlı aktığını görüyoruz. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Bir akarsuyun aşındırması için akarsuyun hızlı akması lazım. Eğimli yerden akması lazım. O yüzden düz alanlarda akarsu daha çok biriktirme yapar. Mesela bir delta ovası biriktirmedir. Irmak adası biriktirmedir. Birikinti konisi, birikinti yelpazesi biriktirmedir. Çünkü bunlar eğimin azaldığı yerde olur. Sana hocan şunu sorarsa, bir akarsu bir yerde biriktirme yapıyorsa bunun özelliği nedir derse orada akış hızı azalmıştır. Orada eğim azalmıştır. Akarsu taşıdığı malzemeyi ne yapamaz? Taşıyamaz, biriktirme yapar arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi geldik nereye? Son sorumuza geliyoruz arkadaşlar burada. Bir diğer sorumuz. Bana göre hocalarınızın büyük çoğunluğunun eğer böyle senaryolarda, bazı senaryolarda var bu, bazı senaryolarda yok. Ama bence kesinlikle soru olarak gelecek arkadaşlar. Yeryüzü şekilleriyle beşeri faaliyetler. Hocanız tam olarak böyle bir soru sorar. Yeryüzü şekilleriyle beşeri faaliyetler arasındaki etkileşimi 3 örnekle açıklayınız. Hocam yeryüzü şekli deyince ne geliyor aklıma? Mesela dağlık engebeli alanlar. Mesela dağlık ve engebeli alanlarda nüfusun seyrek olması. Dağlık ve engebeli alanlarda ulaşımın gelişmemesi. Düz alanlarda sanayinin, nüfusun fazla olması. Düz alanlarda ulaşımın gelişmesi. Mesela ovalarda tarım faaliyetlerinin gelişmesi arkadaşlar. Dağlarda yaylacılığın gelişmesi. Bak bir sürü şey söyleyebiliriz burada. Çok fazla örnek veriyoruz. Gelin buraya baktığımızda ne örnek vermişiz? Hemen bakalım. Bir, yerleşme. Mesela arkadaşlar buraya baktığımız zaman insanların Kapadokya'da yer alan tüf kayalarını oyarak yeraltı şehirlerinin oluşturulması. Bakın bir örnektir. 2. Uludağ gibi yüksek karlı alanlarda kış turizminin gelişmesi. Fethiye gibi lagün kıyılarında deniz turizminin gelişmesi. Mesela tarım olarak baktığınızda ise özellikle Doğu Karadeniz'de dağlık ve engebeli olduğu için sınırlı olması tarım alanlarının, ama Antalya'da ılıman iklim koşullarına bağlı olarak yer şekillerinin uygun olmasına bağlı olarak seracılık yapılması. Bunların hepsi neyle alakalıdır? Bunların hepsi arkadaşlar baktığımız zaman yer şekillerinin, yeryüzü şekillerinin beşeri faaliyetlerle etkileşimi arasındadır arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Aslında 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı bizim için kolay arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Aşınım ve birikim süreçleri bizim için çok önemli. Sınavda özellikle hocalarınız arkadaşlar akarsu aşınımından, yeraltı sulara bakın, karstik dediğimiz karstik kayaç yapısı var ya, hani suda kolay çözünebilen araziler vardı. Lapya, dolin, uvala, polye. Bunlar karstik şekillerdir, unutmayın. Lapya en küçüğü, polye en büyüğüdür arkadaşlar burada. İşte orada mağaralar vardır, düdenler vardır, obruklar vardır. Bunlar soru olarak gelebilir karşınıza arkadaşlar. Dikkat edin. Yine dalga aşınım ve birikim şekillerinden olan, kıyı aşınım ve birikim şekillerinden olan Mesela lagünler vardır. Diğer adı deniz kulağıydı arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada gördüğümüz tombololar vardır. Kıyı oku vardır burada. Bu gibi şeyler sınavda karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bakın sizlerle ne yaptık? Yaklaşık 20 dakika içerisinde birinci dönem ikinci yazılıda hocalarınızın sorabileceği şeyleri hızlı, seri, pratik ve çok fazla zaman kaybetmeden bitirdik arkadaşlar. Bugünkü dersimizi bu şekilde bitiriyoruz. İnşallah sınavdan hepiniz 100 alırsınız arkadaşlar. Hepinizden sınavda 100 bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.